Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Aziz kardeşler, elhamdülillah Cenab-ı Hak yeniden buluşturdu bizleri. Tabi aynı caddede yürümek güzel bir şey. Aynı caddede yürürsek yollar bir şekilde kesişir. Ama içimizden bazıları caddelerimizi değiştirirsek, ideallerimizi değiştirirsek, hedeflerimizi değiştirirsek, ızdıraplarımızı değiştirirsek birbirimizi göremeyiz. Aynı yolda yürüyen insanların birbirleriyle karşılaşmaları, birbirleriyle daha fazla hemhal olmaları mümkündür. Onun için Efendimizin dualarında da, Kur'an'ın bize öğrettiği dualarda da aslında çok temel bir şeyin öne çıktığını görürüz. O istikamettir. Bir şeyi güzel başlatmak güzeldir. Güzel neticelendirmek daha güzeldir. Olması gereken de odur. Onun için hüsnü hatime derler. Güzel son. İşin neticesinin de güzel olması istenilen, özlenilen, beklenilen bir şeydir. Her daim bizim de duamız o olsun ki Allah bizleri istikametten ayırmasın. Allah istikametlerimizi şaşırtmasın. Her an, her daim bizleri aynı yolda Risaletin caddesinde yürüsün inşallah. Ben hemen dersimize bir soruyla başlamak isterim. Soruyu da soracağım, yine Mehmet'im olacak, ne yapayım? Evlerimizde şeytan var mı?
Yani mümkün mertebe sokmamaya çalışıyoruz.
Var mı yok mu? Sen onu <laughs> söyle.
Yani illaki vardır.
Var. Oğuzhan'ıma ver. Var mı?
E, şeytanın olmadığı yer var mı diye soru sorsak hocam.
Ha, tamam. Olmayan var mı? Ahmet abiye ver bakalım.
Olmayan nadirdir hocam.
Olmaması mümkün mü?
Değil.
Değil. Peki Beşir abi.
Bence insanın yaşadığı her yerde muhakkak ki şeytan vardır. Çünkü müminin düşmanı şeytan olduğu için her yerde şeytan ve evde de şeytan vardır kanaatindeyim.
Var.
Var.
Evet. Peki dur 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 sana değiştireyim <laughs> soruyu.
Meleklerin olduğu
Herkes aynı şeyi söyleyecek aşağı yukarı. Peki şeytandan emin olmanın yolu ne? Yani evlerimizde şeytan var, hepimiz aynı şeyi söyleyeceğiz. O şeytandan emin olmanın yolu ne?
yine Kur'an'a bakarsak Allah Kur'an'da şeytanın sağından, solundan, önümüzden ve arkamızdan sürekli kıyamete kadar yaklaşacağını söylüyor. Bu bizim için çok açık bir delildir. Kur'an'ın bizim ölümümüze kadar her an ve her an sağımızdan, solumuzdan, önümüzden ve arkamızdan bizi şaşırtmaya çalışacağı aşikardır. O yüzden ben bu noktada eminim. İlk gelen bu oldu.
Yani emniyette olmanın yolu sığınmak Allah'a.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Yani bunun bilincinde olarak Allah'a sığınarak, tevekkül ederek şeytanla mücadeleye inşallah sonuna kadar devam.
Tamam. Hı hı. Eyvallah. Evet. Harun kardeşe verin bakalım.
Yani şeytandan e, korunmanın yolu Allah'a sığınmaktır, istiazedir.
Hı hı.
Bu da e, bütün peygamberlerin ve müminlerin düşmanının şeytan olduğu bilincinde olarak her an sığınmaktır yani.
Hı hı.
Evzü besmele çekip besmele her hayrın başıdır düşüncesiyle besmelesiz hareket etmemektir. Bu da şeytandan emniyeti getirir yani besmeleyle hareket.
İstiaze bir yönüyle en büyük kalkandır şeytandan sığınmanın. Zaten onun için bize anahtar bir cümle olarak verilir. Eyvallah. Evet.
Şeytandan <clears throat> korunma var hocam.
Şeytan var mı? Var.
Var.
Hı.
Korunmanın yolu e, Allah'a sığınmaktır diyeyim. Ne diyeyim?
Allah'a sığınmak.
Yani
Peki sığınmanın somut bir şeyi aklınıza geliyor mu? Aslında yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Ama bazen biz yaptığımız şeyin ne için olduğunu, neye yaradığının farkında değiliz. Biz aslında bu aile derslerimizde evimizdeki şeytanı kitlemeye çalışıyoruz. Mücadele bu. Ne kadar beceriyoruz onu herkes kendi nefsiyle yapacak muhasebesini. Ancak çok somut adımlarını da attınız siz ilk üç derste öğrendiklerimizle. Size ipucu vereyim ki meselenin ne olduğunu daha iyi kavramış olalım.
Hocam televizyon varken şeytana gerek yok bence de.
Şeytan zaten o.
Onu çıkarırsak büyük bir kısmını halletmiş oluruz bence sorun.
<laughs> Ama bence televizyon şeytan değil. Televizyon deccal.
E, daha hiç gerek yok o zaman şeytan o zaman.
Allah emin kılsın inşallah. Peki Hüseyin'e ver bakalım, Hüseyin bir şey söyleyecek.
Hocam onu kahredecek ameller yapmak aslında en başta odur yani.
Eyvallah, kahredecek ameller. İşte somut adım o. Hı. Şimdi yeni gelenler ısınsın biraz, onlara şey yapalım. Ee, abilere ben daha zor soru soracağım, onları biraz durdurayım <laughs> önce. Efendimiz aleyhissalatü vesselam özellikle bazı hadislerinde şeytanın insanla her daim beraber olduğunu söylüyor. Çok önemli bir şey. Mesela diyor ki hiçbir insan yoktur ki o insanın şeytanı olmaz. Herkese kötülüğü emreden bir şeytan var. Peki Efendimiz genel bir ifade kullandı ya burada, sahabe merak ediyor. Diyor ki ya Resulallah, insan dedin ve genel bir ifade kullandın. Senin de şeytanın var mı? Efendimiz diyor evet, benim de şeytanım var. Ama benim şeytanımın sizden bir farkı var. Benim şeytanım Müslüman olmuştur. Bütün mesele nedir? Aslında Efendimiz bize bir şey koydu, hedef koydu. Şeytanınız var. Ne yapacaksınız? Şeytanınızı Müslüman edeceksiniz. Şeytan Müslüman olur mu? Olur mu? Olmaz. Burada bir şey var aslında, bir farklı bir anlam var. Şeytanınızı dize getireceksiniz. Teslim alacaksınız. Yoksa Müslümanlık bizim anladığımız manada bir Müslümanlık değil. Zaten şeytan Müslüman olsaydı o zaman olurdu. O değil. Yani teslim olacak size. Yani size etkisi kırılacak. Öyle şeyler yapacaksınız ki bunu sağlayacaksınız. Peki burada şu soruyu soracağız. Ya Resulallah, nasıl edelim ki evlerimizde bu işi yapabilelim? Allah Resulü imdadımıza yetişecek. Farklı farklı hadislerde bize beş şey öğretecek. Beş şeyi yapan evinde şeytanı Müslüman eder. Nedir o beş şey? Bir, beraberce Kur'an okumak. Ferdi değil, cemaatle, yani evin bireyleri olarak beraberce Kur'an okumak. İki, beraberce namaz kılmak. Üç, beraberce dua etmek. Dört, beraberce Allah'ı zikretmek. Beş, beraberce iftar etmek.
Beş şey: Kur'an okumak, namaz kılmak, dua etmek, Allah'ı zikretmek, iftar etmek. Şimdi biz bugünkü dersimiz dördüncü ders değil mi? Geçen üç dersimizde yükümlülüklerimizi konuşurken neleri konuştuk? Birinci derste dedik ki muhabbet olacak. Eşler birbirlerinin yüzlerine muhabbet ile bakacaklar. Şimdi imtihan başladı. Kim yaptı kim yapmadı soracağız. İki, zikir olacak. O Hazreti Fatma'nın bize öğrettiği zikir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan onlar öğrenmiş, Hazreti Ali bize nakletmiş ve öğretmişti ya. Hani yatağa yatınca otuz üç kere Subhanallah, otuz üç kere Elhamdülillah, otuz üç kere Allahu Ekber. Her gece yatarken son sözler bunlar olacak. Ve haftalık bir ders olacak demiştik değil mi? Bir de hiç değilse haftada bir beraberce namaz kılmak demiştik. Doğru mu? Bunları almıştık. Şimdi beş tane Allah Resulü şeytanı bağlamanın yolunu söyledi. Biz bunlardan aslında dördünü, şey üçünü yapıyoruz. İnşallah yapıyoruz. Geriye iki tanesi kaldı. Doğru mu? O iki tanesinden bir tanesini de bugün alacağız. O nedir? Beraberce dua edeceğiz. Evin mensupları, evin bireyleri namazlarını kıldılar, dua edecekler. Yemeklerini yediler, dua edecekler. Ne zaman, ne, nerede isterlerse ama hiç değilse haftada bir defa toplu bir biçimde dua edecekler. Hatta evin en küçüğüne yaptırın, siz amin deyin. O söylesin ne aklına geliyorsa, Allah'ım bana oyuncak ver desin, siz amin deyin. O bir bereket. En azından dua etmeyi öğrensinler. Amin demenin ne olduğunu öğrensinler. Bu berekete onları da dahil etmek için. Bunu da yaparsak eğer biz, bir tane kalır. O nedir? İftar etmek. Ha, onu da ben size bırakıyorum. İster Ramazan'ı bekleyin beraber iftar edin. İster pazartesi perşembeleri bir gün tutun beraberce iftar edin. Ama bu beş şeyi yaparsanız eğer Allah'ın izniyle şeytanınız Müslüman olur. Allah'ını Allah'ın izniyle evinizde şeytan olmaz. Allah'ın izniyle evinizdeki şeytan aynen Efendimizin söylediği gibi Ramazanlarda zincirlenir ya, siz de zincirlenmiş olursunuz. Hem de sadece Ramazan'da değil, her daim zincirlenmiş olursunuz.
Peki imtihan edeyim mi şimdi, yoksa hocam bizi Allah'la baş başa bırak, fazla özel meselelerimize <laughs> karışma. Bize söyle, bizi kendi halimizde bırak mı diyorsunuz? Öyle mi? <laughs> Ama Allah'a hepimiz inşallah yüzümüzün akıyla hesabımızı verelim. Önce ben bunları kendi nefsime söylüyorum. Sakın size direkt söylenmiş sözler olarak almam, almayın. İşin inanın konuşması çok kolay. Pratiği zordur, fiili zordur. İnşallah o konuda biraz gayret gösterelim. Bakın mesele tekeri bir döndürebilmektir. Onu bir döndürebilsek var ya, yürüyecek zaten. Onu döndürmenin vesilelerini zorlayalım. Şu anda zorlanmamız o. Ama bizim iyi hasletlerimiz bizde meleke haline geldiği zaman problem bitmiştir. Zaten biz bu aile derslerinde onu hedefliyoruz. Ne yapacağız? Güzel şeyleri, güzel hasletleri meleke haline getireceğiz inşallah. Onun için mü- mümkün mertebe bu fiili şeylere daha farklı bir anlam yükleyelim. Daha farklı inşallah gayret göstermiş olalım. Allah gayret gösterenlerden etsin inşallah.